Çok kıymetli Bursalılar, çok kıymetli milli görüşçüler. Hepinizin bildiği gibi on dört Mayıs tarihinde yapılacağı ifade edilen genel seçimler, milletvekilleri ve Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesinde iktidar seçim yatırımlarına hız verdi. Daha önce iki bin lira ve altındaki borçlarını ödeyemeyip icraya muhatap olanların bu borçlarını sileceğini vaat eden, silen iktidar, şimdi de Sayın Cumhurbaşkanı'nın ağzından iki bin lirayı aşmayan icralık borçları tasfiye edecek ve takiplerini sonlandıracak düzenleme yapıldı. Şimdi de aynı uygulamayı vergi dairelerimize vergi, ceza, faiz gibi tüm başlıklarda iki bin lirayı aşmayan borcu olan vatandaşlarımız için hayata geçiriyoruz. Bir defaya mahsus olmak üzere vergi dairelerine olan iki bin liraya aşmayan borçların tahsilinden vazgeçiyoruz diyerek Sayın Cumhurbaşkanı seçimlere yönelik bir müjde daha açıkladı. Biz ilk açıklamış oldukları, birkaç ay evvel açıkladıkları, müjde olarak açıkladıkları olayla ilgili şu tespiti yapmıştık. beş buçuk milyon insan yirmi senelik AK Parti iktidarının sonunda iki bin liranın daha altındaki borcunu ödeyemeyecek noktaya gelmiş. iki bin liradan daha az olan bir borcu ödeyemediği için icraya muhatap olmak durumuna gelmiş. beş buçuk milyon insan bu kapsamda iki bin liranın altındaki borcu silindi. Bu insanları aileleriyle birlikte hesapladığınızda neredeyse yirmi milyon insan yapar. yirmi milyon insan iki bin liradan daha az bir borcu ödemekten aciz hale gelmiş ve bundan doğru dolayı icraya ve hacizlere muhatap oluyor. Şimdi açıklanan bu ikinci müjde iki bin liranın altındaki vergi, harç ve prim borçlarını ödemekten aciz milyonlarca insanın, milyonlarca vatandaşın olduğunu ortaya koyan bir gerçektir. yirmi sene Cumhuriyet tarihinde kimseye nasip olmamış yetkiyle tek başına iktidarda kalacaksınız ve getirdiğiniz noktada beş buçuk milyon insan, aileleriyle birlikte yirmi milyon insan iki bin liradan düşük bir borcu ödeyemeyecek noktaya gelecek ve yine getirdiğiniz noktada milyonlarca insan iki bin liradan daha az tutardaki vergi, harç ve prim borçlarını ödeyemeyecek bir noktaya gelecek.
Bizler borçlarını ödeyemeyecek durumda olanlara yardım edilmesini elbette ki destekleriz. Niye yardım ediyorsunuz, niye bunu yapıyorsunuz demiyoruz. Ancak bununla birlikte asıl çözümün bu olmadığının da altını çiziyoruz. Neden? Çünkü siz vatandaşınızı, dar gelirli milyonları insanca yaşayacağı bir gelir seviyesine ulaştırmazsanız, siz emekli, memur, işçi maaşlarını açlık sınırının altından, yoksulluk sınırının altından kurtarmazsanız, ülkenizde kişi başına düşen geliri arttıracak adımları atmazsanız, paylaşımda adaleti tesis etmezseniz, ne kadar palyatif tedbir alırsanız alın, bu sorunları çözüme ulaştırabilmeniz mümkün olmaz. Önce fakirleştirip, önce borca esir edip, icraya, hacize esir edip, arkasından da ben bu hacizleri kaldıracağım, ben bu borçları sileceğim demek bir marifet değildir. Asıl marifet o milyonlarca insanın alım gücünü, refah seviyesini arttırmak ve onları bu duruma düşmelerini önlemek, engellemektir. İşte bizler bunun için yeniden Refah Partisi olarak bu ülkede fakir fukaraya yardım etmek, sadaka dağıtmak için gelmiyoruz. Biz bu ülkede fakirliği ortadan kaldırmak için geliyoruz diye hep söylüyoruz. Bakınız, Ocak ayında yapılan hesaplamalara göre Türkiye'de açlık sınırı dokuz bin sekiz yüz liraya çıktı. Neredeyse on bin lira. Siz sekiz milyon asgari ücretliye açlık sınırının bin beş yüz lira altında maaş verirseniz, on bin lira açlık sınırının olduğu bir ülkede S S K ve Bağkur emeklisine beş bin beş yüz lira maaşı reva görürseniz, daha çok borç yapılandırması yapmak zorunda kalırsınız. Daha çok borç affetmek zorunda kalırsınız. Daha çok vergi borcunu affetmek mecburiyetinde kalırsınız. sekiz milyon asgari ücretli aileleriyle birlikte açlık sınırının altında yaşamaya mahkum edilmiş. Maaşları ellerine geçti Ocak iki bin yirmi üç ayında. Bu Ocak iki bin yirmi üçte yapılan hesaplamalar dört kişilik ailenin açlık sınırının dokuz bin sekiz yüz liraya dayandığını ortaya koydu. sekiz bin beş yüz lira asgari ücret, dokuz bin sekiz yüz lira açlık sınırı. Dolayısıyla emekliler ve asgari ücretlilere hesaba kattığınızda yirmi senelik AK Parti iktidarının sonunda bu ülkede halkın yüzde kırk beşi açlık sınırının altında yaşıyor demektir. Yüzde kırk beşi. Peki Ocak ayında yoksulluk sınırı ne kadar oldu? Yoksulluk sınırı dört kişilik aile için yirmi altı bin dokuz yüz doksan dört liraya fırladı.
Ne demek bu? dört kişilik bir ailenin kimseye muhtaç olmadan temel ihtiyacını karşılaması için gereken para yirmi yedi bin lira. Bugün Türkiye'de kaç tane hanenin eline, kaç tane ailenin eline bir ayda yirmi yedi bin lira gelir geçiyor Allah aşkına? Ondan sonra evlenin, en azından üç tane de çocuk sahibi olun diyor. Ya iki çocuk sahibi olanın yoksulluk sınırı yirmi yedi bin lira. Üç çocuk sahibi olanın yoksulluk sınırı kırk bin liraya dayanmış. Türkiye'de kaç tane ailenin, kaç tane insanın aylık kırk bin lira geliri var da evlenecek, bir de üç tane çocuk sahibi olacak? Bunları tavsiye etmek kolay ama Türkiye'nin gerçekleri ortada. yirmi yedi bin lira iki çocuklu ailenin yoksulluk sınırı. Neredeyse kırk bin liraya dayanmış üç çocuklu ailenin yoksulluk sınırı. Bu hesaba göre baktığınızda Türkiye'de halkın yüzde seksen beşi yoksulluk sınırının altında. Yüzde kırk beşi açlık sınırının altında, yüzde seksen beşi de yoksulluk sınırının altında. Çünkü dediğim gibi açlık sınırı on bin lira olmuş, yoksulluk sınırı da yirmi yedi bin lira noktasına gelmiş. Şimdi daha bu hafta basında da sizin de gördüğünüz gibi simidin bir tanesi Ankara'da yedi liraya yükseldi, yedi lira. Fakirin yemeği simit tanesi yedi lira olmuş. Şimdi bu verilen sekiz bin beş yüz liralık asgari ücretle bir asgari ücretlinin gıda için ayırabileceği miktarı hesap ediyorlar. Bir günde, bir öğünde bir aile ferdi başına gıda için ayırabileceği para altı lira seksen kuruş. Daha geçen haftalardaki konuşmalarımızda bunu ortaya koyduk. sekiz bin beş yüz liralık asgari ücretten giyim kuşam masrafı var. Yakacak ısınma masrafı var. Ulaşım masrafı var. Ev kirası var. Okul masrafı var. Çoluğun çocuğun ihtiyacı var. En sonunda bir öğünde bir fert başına asgari ücretlinin beslenme için ayırabileceği para altı lira seksen kuruş. Biz geçen haftalarda hesaplama yaptığımızda simit beş liraydı. Diyorduk ki sekiz milyon asgari ücretli ailesiyle birlikte bir öğünde fert başına bir simit bir çaya mahkum ettiniz diyorduk. Şimdi simidin beş liradan yedi liraya çıkmasıyla artık o bir bardak çayı da ellerinden aldılar. Bir simidi bile bir öğünde yemekten aciz hale getirdiler. yirmi sene evvel yirmi sene evvel iktidara gelirken asgari ücretle ilgili simit ve çay hesabı yaparak oy alan, milletin desteğini alan ve iktidara gelen iktidar yirmi senelik tek başına iktidar döneminin sonunda simit ve çaya milyonlarca vatandaşı mahkum ediyor. Hatta elindeki bir bardak çayı da alıyor. Bir öğünde bir ferde sadece bir tane simit yiyebilecek noktaya getiriyor. İşte gerçekler bunlar. Peki halkın durumu böyleyken imtiyazlıların ve iktidara yakın olanların durumu nasıl? Onların tabii ki durumu güzel. Onların dünyası bambaşka. Onlara hayat çok güzel. Neden? Bakınız, görevdeyken iki yüz kişinin ölümünde ihmali olduğu raporlarla ortaya konulan Devlet Demiryolları Genel Müdürü'ne iki bin on dokuzdan bu yana kurmuş olduğu şirkete bir nokta altı milyar lira tutarında ihaleler devlet tarafından verildi.